Peki ya size gerçekliğinizin, yani yaşadığınız her şeyin aslında yaydığınız enerjiyle şekillendiğini söylesem? İşte bu bölümde Rezonans Kanunu kitabının derinliklerine dalacağız ve bu inanılmaz gücün sırlarını hep birlikte keşfedeceğiz. Hadi gelin her şeye çok basit ama aslında inanılmaz derin bir soruyla başlayalım. Hazır mısınız? Soru şu. Sen kim olmak istiyorsun? Ama durun, öyle hemen cevap vermeyin. Şöyle bir düşünün. Gerçekten kim olmak istiyorsun? Hayal edin bir, hiçbir sınır yok. Kimse size aman o imkansız demiyor. Etraftaki o yapamazsın diyen fısıltılar susmuş, bütün kapılar sonuna kadar açık. İşte o zaman, o anda neyi seçerdin? Kimi oynamayı seçerdin bu hayatta? İşte bu soru bugün konuşacağımız her şeyin anahtarı olacak. Peki bu sorunun cevabı neden bu kadar kritik, neden bu kadar önemli? İşte cevabı. Çünkü hayatımızın senaryosunu biz değil, inançlarımız yazıyor. Evet, yanlış duymadınız. Dışarıda yaşadığınız her bir olayın, her bir durumun kökeni aslında ta içinizde, o en derindeki inançlarınızda saklı. Evet, birinci bölüme geldik. Hayatınızın senaryosu. Madem senaryoyu inançlarımız yazıyor, peki bizi o istediğimiz senaryoyu yazmaktan alıkoyan ne? Aslında cevap çok basit ve bir o kadar da acı. En büyük engelimiz değişemeyeceğimize olan inancımız. Bakın, pek çoğumuz bir noktada hayatımızın artık böyle yani değiştirilemez bir senaryo olduğuna inanmaya başlıyoruz. Ve tam da bu yüzden o en başta sorduğum soruyu kendimize sormayı bırakıyoruz. Hayal kurmaktan vazgeçiyoruz. İşin en acı, en ironik yanı ne biliyor musunuz? Bu inancın kendisi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşüyor. Yani değişemeyeceğimize inandığımız için değişemiyoruz. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Evren titreşiyor. Biraz uzaklaşalım kendi kişisel dünyamızdan, büyüteci evrene çevirelim ve her şeyin ama her şeyin temelindeki o büyük gücü, yani rezonansı anlamaya çalışalım. Peki nedir bu rezonans? Kelime Latinceden geliyor, yankı, titreşim demek. Rezonans kanununa göre en küçük hücremizden tutun da en uzak galaksilere kadar evrendeki her şeyin kendine has bir titreşimi var. Şöyle düşünün, evren devasa bir senfoni orkestrası ve bizler hepimiz bu orkestranın birer enstrümanıyız. Sürekli kendi müziğimizi çalıyoruz. Şimdi sıkı durun çünkü bu fikir algınızı temelden sarsabilir. Hazır mısınız? Katı madde diye bir şey yok. Sadece ve sadece enerji var. Evet, etrafınızda gördüğünüz, dokunduğunuz her şey aslında katı değil. Bunu ben uydurmuyorum. Modern fizik söylüyor. Kuantum fiziği bize gösteriyor ki o en temel yapı taşı sandığımız atomlar bile aslında katı değil. Onlar sürekli titreşen, kendi etrafında dönen minik enerji girdapları. Yani şu an dokunduğunuz telefon, oturduğunuz koltuk, hepsi ama hepsi aslında yoğunlaşmış enerjiden başka bir şey değil. Ve işte bu bilgi rezonans kanunun temel direği. Üçüncü bölüm. Kalbinizin gizli gücü. Tamam, evren titreşiyor, her şey enerji, anladık. Peki bu devasa titreşim okyanusunda bizim kişisel gücümüzün kaynağı nerede? Nereden yayın yapıyoruz biz? Cevap hiç beklemediğiniz bir yerde olabilir. Tam göğsünüzün ortasında.
Şimdiye kadar bilim hep bize ne dedi? Vücudun ana kumanda merkezi, en büyük enerji yayıncısı beyindir. Mantıklı geliyor değil mi? Sonuçta her şeyi o yönetiyor ama son yıllardaki araştırmalar spot ışıklarını bambaşka bir yere, kalbe çevirdi. Ve ortaya çıkan sonuçlar yani gerçekten inanılmaz. Mesela HeartMath Enstitüsü'nün araştırmalarına göre kalbimizin yarattığı elektrik alanı beyninden tam 60 kat daha güçlü. Yanlış duymadınız, 60 kat. Ama durun, asıl bomba şimdi geliyor. Manyetik alana geldiğimizde aradaki fark tam 5000 kat. Kalbin manyetik alanı beyninden 5000 kat daha kuvvetli. Bu ne demek biliyor musunuz? Vücudumuzun çok daha ötesine uzanan devasa bir enerji alanı yayıyoruz demek, hem de kalbimizle. Yani özetle olay şu. Kalbimiz sadece kan pompalayan bir organ değil dostlar. O, vücudumuzdaki en güçlü elektromanyetik verici. İnançlarımızı, duygularımızı alıyor ve onları evrene yayan, gerçekliğimizi şekillendirme potansiyeline sahip kodlanmış dalgalara dönüştürüyor. Resmen bir yayın istasyonu gibi. Geldik dördüncü bölüme. DNA yani nihai anten. Tamam, kalbimiz bu süper güçlü sinyali yayıyor. İyi de bu sinyal dış dünyayla nasıl bir bağlantı kuruyor? Bu enerji maddeyi nasıl etkiliyor? İşte bu sorunun cevabı için şimdi çok daha derine, mikroskopik bir seviyeye inmemiz gerekiyor. Şimdi size çok ilginç bir deneyden bahsedeceğim. Fantom DNA etkisi. Bilim insanları bir tüpün içini tamamen boşaltıyor, vakumluyorlar. İçeride rastgele gezinen ışık parçacıkları yani fotonlar var. Sonra tüpün içine bir insan DNA örneği koyuyorlar ve inanılmaz bir şey oluyor. O dağınık fotonlar birdenbire DNA'nın şeklini alarak hizaya giriyor. Ama asıl şok edici kısım şu, DNA'yı tüpten çıkardıklarında bile fotonlar o düzenli şekilde kalmaya devam ediyor. Sanki DNA hala oradaymış gibi. DNA geride bir enerji izi, bir fantom bırakmıştı. Bu deneyin sonucu çok net ve tüm bildiklerimizi sorgulatacak kadar güçlüydü. İnsan DNA'sı fiziksel dünyayı doğrudan etkiliyor. Yani bizim en temel yapı taşımız, biyolojimiz, etrafımızdaki enerji ve maddeyi şekillendirme gücüne sahip. Bu inanılmaz bir şey. Ve hikaye burada bitmiyor. HeartMath Enstitüsü'ndeki başka araştırmalar konuyu bir adım daha öteye taşıdı. Sadece varlığımızla değil, duygularımızla da DNA'mızın şeklini değiştirebildiğimizi gösterdiler. Mesela sevgi, minnettarlık gibi pozitif duygular hissettiğimizde DNA sarmallarımız gevşeyip rahatlıyor. Yani hissettiğimiz şeyler kelimenin tam anlamıyla biyolojimizi yeniden şekillendiriyor. Hani bunun ne kadar gerçek ve ne kadar hayati olduğunu gösteren sarsıcı bir kanıt isterseniz işte size geliyor.
HIV pozitif hastalarla yapılan bir çalışma var. Bu hastalar sevgi, minnettarlık, takdir gibi duyguları yoğun bir şekilde hissettiklerinde bağışıklık sistemlerinin tam 300 bin kat daha dirençli hale geldiği gözlemleniyor. 300 bin kat! Bu pozitif düşünce falan değil. Bu duygunun bedenimiz ve sağlığımız üzerindeki somut, ölçülebilir ve inanılmaz gücü. Ve geldik son bölüme, geleceğinizi yeniden yazmak. Şimdiye kadar ne öğrendik? Evren titreşiyor, kalbimiz en güçlü vericimiz ve duygularımız DNA'mızı bile değiştiriyor. Peki şimdi ne yapacağız? Tüm bu bilgileri nasıl bir araya getirip istediğimiz o hayatı bilinçli bir şekilde yaratabiliriz? İşte şimdi işin uygulama kısmına geçiyoruz. Bakın kitaptan size harika bir örnek vereyim. Anlatan kişi bir niyet çalışması yapıyor ve bakın ne oluyor. Ertesi gün eşim aradı ve bilinmeyen bir nedenle Volkswagen hisselerinin yükseldiğini söyledi. Bir saat içinde hisseleri 5000 avro karla satabildik. İşte bu prensibin pratikte nasıl işlediğini gösteren müthiş bir örnek. Sadece bir gecelik niyet çalışması tamamen beklenmedik bir finansal sonuç getiriyor. Sizce bu sadece bir tesadüf mü yoksa bilinçli bir yaratım mı?
Peki biz bunu nasıl yaparız? Hayatımızın mimarı nasıl oluruz? İşte 3 basit adım. Birincisi ve en önemlisi, dileğinizin gerçekleşmesini istemek yerine onun çoktan gerçekleşmiş olduğu hissine odaklanın. O an ne hissederdiniz? O duyguyu bulun. İkincisi, işte bu his etrafınızda güçlü bir rezonans alanı yaratır. Üçüncüsü, bu alanda tıpkı bir mıknatıs gibi sizin titreşiminize uyan insanları, fırsatları, olayları, yani kısacası dileğinizi size doğru çeker. Kilit nokta istemek değil, olmak hissidir.
Ve Carl August Sandburg'un şu sözü aslında her şeyin başlangıcını ne kadar da güzel özetliyor. Hayatta gerçekleşmiş hiçbir şey yoktur ki önceden hayali kurulmamış olsun. Yaratımın ilk adımı, o ilk kıvılcım her zaman zihinde başlar. Unutmayın, hayal gücü gerçekliğin ta kendisidir, provasıdır. Ve işte tüm bu anlattıklarımın ışığında en başta sorduğum o soru şimdi yeniden size dönüyor. Artık prensipleri biliyorsunuz. Kalbinizin o inanılmaz gücünü, inançlarınızın gerçekliği nasıl şekillendirdiğini öğrendiniz. Önünüzdeki olasılıklar sonsuz. Peki şimdi hayatınız için hangi senaryoyu yazacaksınız? Kalem sizin elinizde.